Evet altına bir şey koyalım. Tamam Yılmaz abi çay, gene sinirleniyor. Çay, Yılmaz abi kameraya çekiyorum. Bas. Rahatla böyle. Şey, çay, hadi çok bardağı şey, <tüksürüyor> şey bir Tane geçti galiba. Kan da rengi mi ya? Maske maske var. var ben gördüm orada. Burada vardı Benim bildiğim sadece ha? be. o yetmez Hadi be Burada var Mila. Nerede? Bu? o? o zaman tabak yani? ya var iki tabak şey vardır, ya Tatlı tabak ben gördüm ama ne bilmiyorum. böyle olmaz Araba lazım, araba yok. Şu adamları da çekseydik Dursun yeter ya, onu altta kaldı. Şuradan sok, şuradan sok altına. Ben sabahın altısından beri burada çalışıyorsun ya helal olsun Gene ayaktasın maşallahın var. Kim? Şey. Artık yeter. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?